Dünya dönüyor. Güneş her sabah yeni bir gün için doğuyor. Ve tam 10 yıldır azimle çalışan bizler günün ilk ışıklarıyla uyanıyoruz. Hem de her sabah. Daha fazla hizmet için, daha fazla güvenlik için, kusursuz araçlar için gözlerimizi açıyoruz. Trafikte dönen her tekerleğin dünyanın dönüşü kadar hatasız olması için, küçük kusurların büyük sorunlara yol açmaması için çalışıyoruz. Biz kim miyiz? Biz teknisyeniz, müşteri kabul görevlisiyiz, mühendisiz, istasyon amiriyiz, İş ortağıyız, yöneticiyiz, biz çalışanız, biz hep birlikte bir ekibiz ve Türkiye bu ekipten çok şey bekliyor. Yaptığımız iş değerli, bunun farkındayız. Biz hayatlar kurtaran, kusurları bulan, trafikte güven sağlayanlarız. Bizim bir eşimiz, bir rakibimiz yok. Bir bütünün nadide parçalarıyız. Birlikte anlamlıyız. Her parçamız değerli. Her birimizin yeri apayrı. Ama hepimizin amacı aynı. Türkiye'nin dört bir yanında hizmet vermemizin nedeni de bu. Durmadan, ara vermeden, daha da gelişerek, büyüyerek her noktaya hizmet taşıyoruz. Yaptığımız iş değerli. Bunun farkındayız. Biz araştıran, geliştiren, yenilenenleriz. Alın teri, başarının çalışarak kazanıldığını bilenlerin madalyasıdır. O yüzden çok çalışıyor, sınırları zorluyoruz. Her yeni güne dünden daha güçlü başlıyor, huzurla bitiriyoruz. İşte biz böyle bir amaç için yola çıktık ve yıllardır birlikte yürüyoruz. Artık her birimiz için adımlarımızı büyütme, daha büyük başarılara imza atma zamanı. Hepimiz evimize gidip arkamıza yaslandığımızda bugün ne kadar çok kişiye fayda sağladığımızı düşünelim. Gelecek günlere, aylara, yıllara odaklanalım. Çünkü biz her güne yeni başarılar için uyanan, mükemmellik için mücadele eden bir aileyiz. Biz bir bütünüz. Biz TÜVTÜRK'üz. Biz Türkiye'yiz.